Oyun Manyağı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle yeni bir duyurumuz var. Ee, duyuru ne diyorsunuz? Duyuru e, bir e, C S duyurusu. Evet. Soulfly Gaming kanalıyla birlikte on beş gün tatilde bir server açmayı planlıyoruz arkadaşlar. Sizin de desteğiniz için bir abone olmanız yeterli. Bir de like atmanız yeterli. Yani Soulfly Gaming'de bu kanala e, abone olursanız seviniriz. Nasıl olacak? on beş gün tatilde bir server açacağız. Topladığımız paralarla işte. Ondan sonra sizleri, biz zaten size duyuracağız server açtığımızı. Zaten e, Rıfat'ın ya Soulfly Gaming kanalında bir videosu var. E, hatta açayım size. Şöyle kardeş kanallara girdiğimizde hemen bu açılıyor. En çok izlenme buydu. Aynen buydu, evet. E, burada çok soruyordunuz. Böyle e, server'a gelirim, model atar mısın gibi falan filan. E, yani sonra da Face'te de bize çok yazdınız. Böyle açın server falan. Server açın, yeniden birlikte olalım dediniz. Biz de bunu tamam dedik. on beş gün tatilde e, açacağız arkadaşlar. E, Rıfat'la birlikte. E, açtığımızda size duyuracağız. Zaten bizim Facebook sayfamız var. Bildiğiniz gibi. Şöyle şöyle Face'ime geleyim ben. Şöyle oyun manyağına geliyoruz. Heh. Gördüğünüz gibi burada zaten videolarımı paylaşıyorum arkadaşlar ben. Duyuru da paylaşıyorum zaten. Ona göre takipte kalın. Ee, yeniden söylüyorum, on beş gün tatilde server açabiliriz. Tam belli değil ama. Ama aç, açabiliriz yani. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, aşağıdaki yorumlarınızı bekliyorum. Ve kanala abone ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.